Servis olarak buzdolabı soğutmuyor şikayetine geldik. Şimdi buzdolabımızın kanalı tıkanmıştı. Şu şekilde sodamızı alıyorsunuz. Şu şekilde dolabımızın evap bölümünü açtık. Kapaklarını söktük. Bu şekilde giderimize döküyorsunuz. Burada su gideri vardır. Şu şekilde görüyorsunuz, şişedeki suyumuzu boşalttık. Burada altta bir giderimiz vardır. Şimdi hemen gelen suyu gösterelim. Evet, görüyorsunuz, döktüğümüz su da geldi. Şimdi bunu dökme amacımız dolabınızın içerisinde pislik mislik varsa kanalında bu kanalın temizlemesi içindir. Evet. Şimdi çıkartalım şu şekilde. Evet, çıkan pisliği görüyorsunuz. Evet, bakın açıldı. Şimdi bu şekilde bu gider tıkalı olduğu zaman dolabınız biliyorsunuz sekiz saatte bir eritme yapan nofrost dolaplar. Dolabınız eritme yaptığı zaman da eritilen su bu oluk yardımıyla, kanal yardımıyla aşağıya şu motor tasına gelir. Motor da ısısıyla bu şekilde gazı gönderirken sıcak gazın hem soğutmasını sağlar hem de motorun serinlemesini sağlar. Bu şekilde kanalınız tıkandığı zaman suyunuz aşağı doğru inmez. Aşağı doğru inmeyeceği için de bloklanma dediğimiz şikayeti yapacaktır. Eğer ki sizin de bu şekilde buzdolabı nasıl görüyorsunuz çıkan soğutmuyor şikayetiniz varsa alt kısmı bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz pisliği, pislikten dolayı su gitmiyor. Ustam servisi sıfır iki yüz on iki dört yüz yetmiş iki doksan dokuz doksan dokuz numaralardan ulaşabilirsiniz. Evet, kanalımız şu anda açık. Gördüğünüz gibi burada altta bir resistansımız var. Şöyle göstereyim. Altta cam resistansımız var. yedi sekiz saatte dediğim gibi ortalama şeye göre eritmeyi yapar. Buradaki evaptaki su aşırı buzu eritir. Ondan sonra eriyen su da buradan kanal yardımıyla aşağı kadar inmesi lazım. İnmediği zaman böyle sıkıntılar yaşayabilirsiniz.